15 Aralık 2023 Cuma. Tarkan Zengin, Akşam Gazetesi. İnsanlığın en çekilmez yükü. İşgalci İsrail insanlık tarihinin en barbar katliamlarını ve savaş suçlarını işlemeye devam ediyor. Gazze'de tam bir karartma uygulanmasına rağmen görüntülere yansıyanlar insanlığın utanç verici tablolarını gösteriyor. İnsanlık tarihi boyunca çok sayıda soykırım, işgal ve savaşlar yaşandı ancak hiçbirinde insanlık onurunun bu kadar çiğnendiği vakalara şahit olunmamıştı. Bu yüzyılda hastanelerin bombalanması, insanların soyularak kamyonlarla bilinmeyen yerlere götürülmesi, binlerce çocuğun hedef gözetilerek katledilmesi, gazetecilerin öldürülmesi, ambulanslar tahrip edildiği için insanların at arabalarıyla hastanelere taşınması, ölen annelerini saçlarından tanıyan çocuklar, katledilen çocuklarını kollarına yazdığı isimlerden tanıyan anneler, insanlığın en utanç duyulan vakaları olarak tarihe geçiyor. Bu insanlık dışı suçları işleyen Siyonist İsrail'in propaganda yaparak cinayetlerini masum göstermeye çalışması, dünyanın nasıl bir belayla muhatap olduğunu gösteriyor. Yakaladıkları sivil Filistinlileri çıplak halde ellerini arkadan bağlayarak yerde oturtmaları tüm dünyadan büyük tepki gördü. İşgalci İsrailli yetkililer bu vahim olaya dair yaptığı açıklamada Filistinlilerle dalga geçti. İsrail Başbakanı'nın danışmanının bu konuya ilişkin olarak öncelikle unutmayın ki burası Orta Doğu ve hava oldukça sıcak. Özellikle güneşli günlerde gömleğinizi çıkarmanızın istenmesi hoş olmayabilir ama bu dünyanın sonu da değil. Cevabını vermesi Siyonistlerin insanlıktan nasipsiz olduklarını bir kere daha dünyaya gösterdi. İsrail 75 yıldır yaptığı vahşi katliamlarına karşı gösterilen hiçbir tepkiyi ve yaptırımı dikkate almadı. Yeterli tepkiye ve yaptırıma muhatap olmadığı için her seferinde vahşetini arttırdı. Bugün Gazze'de uygulanan soykırıma bakarak her geçen gün artan vahşetin karşısında dünyanın vicdanlı insanları şaşkınlık içindeler ve öfke dolular. İşgalci İsrail yıllar önce planladığı propaganda yöntemlerini, işgali ve soykırımı bugün de devam ettiriyor. Nasıl bir propaganda ve strateji uygulayacaklarını İsrail'in ilk Dışişleri Bakanı Moshe Sharet günlüklerinde anlatıyor. Sharet 1933-1948 yılları arasında Siyonistlerin dış ilişkilerini yönetmiş, 1948-1956 yılları arasında İsrail Dışişleri Bakanlığı, 1954-1955'te ise Başbakanlık yapmıştı. Sharet günlüklerinde işgal ve soykırım için temel stratejilerinin şöyle olduğunu ifade etmektedir. İsrail askeri siyasi kurumları kendi varlığına yönelik bir Arap tehlikesine hiçbir zaman ciddi olarak inanmadı. Tam tersine İsrail 1948'den sonra Arap rejimlerini tehlikeye sokabilecek her türlü yöntemi araştırdı ve kullandı. Arap rejimleri de İsrail'in sürekli silahlanma çabalarından tedirgin olmalarına rağmen kendi iç sorunları ve uluslararası gerekçeler yüzünden bu durumla yeterince mücadele edememişlerdir. İsrail burada belirttiği gibi sanal bir tehdit üzerinden işgal ve soykırım yaptı. Bugün Gazze'de de aynı Strateji üzerinden yürüyor. Şaret günlüklerinde belirledikleri bu stratejik amaca ulaşmak için kullandıkları taktikleri şöyle anlatıyor. 1. Savaş yoluyla yeni bölgelerin ilhakı. 2. Filistin'e yeniden dönmeyi amaçlayan bütün Filistinlilerin iddialarını etkisiz hale getirmek için tüm politik ve askeri yöntemlerin uygulanması. 3. İsrail'in bölgesel gücüne boyun eğecek kukla rejimlerin başa geçmesini sağlamak ve hükümetleri devirmeye yönelik eylemlerin gerçekleştirilmesi. İsrail 75 yıldır aynı strateji ve gerekçelerle işgal, soykırım ve savaş suçları işliyor. İnsanlığın geldiği bu noktada dünyanın vicdanı bu yükü çekemiyor. İsrail yaptıklarıyla dünyanın en çekilmez yükü haline geliyor.